Ayağım kaldı orada benim ya. Bırak ayağımı.
Sigara kırılmasın dur. Ben alırım, ben de dursun güvende. Sıkıntı yok.
Güvendeymiş. <laughs> Yalan söylüyorum bunu dağıtacak bize. <laughs> Ha bırak gari diyorum sana. Isırırım bak Sebo. Vallahi kafanı ısırırım bak.
Isıracak mı Ali?
Bak harbi ısırırım. Kolum acıyor zaten.
Ali ısıracak mı?
Şurası kolum acıyor.
Tutacağım. Ali tuttum.
Morarttın herhalde. Kolum morarttı yine ya. Ay ya. Şuna bak ya. Vallahi nasıl sıktırıyorsa gari.
Ee, eller gitti.
<laughs>
Ee, sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sabahattin abi. Ha.
He? Sebo? Bak ikimiz ayrı noktaya ayırdığımız zaman <laughs> bir şey yapamıyor.
Anam Allah. Anam anam anam.
Vallahi kafanı ısırırım bak.
Sebo da vallahi ağzını şey kolunu ısıracak daha.
Bacağımı sıktırıyorsun sen. Susunu ye. Oturarak denk gelmeyeceğim onu mu? Burnunu seviyor belki. Kendi kafana vuruyor.
Vallahi kızardı ya adam ya. Dur gözlüğünü alalım dur. Dur abi dur. Gözlüklü alalım.
Ne oluyor la? Bizim bir tane bir yerin altında var, anlatabiliyor muyum? Sebahattin! Ha. Senin bildiğin yollar bizim hala ekslerimiz var.
Vallahi kıpkırmızı oldu Sebo. Bırak oğlum peste lan.
Sebo pes de.
Pes de,
Vallahi.
Pes de bırakalım.
pes de bırakalım.
Neyinizi pes diyeceksin lan sizin lan?
<laughs>
Abi tak ikiye amına koyayım şunlara.
Yerin, amına koyayım, yerin altında varmış lan, yerin altında.
Oğlum çırpındığın kadar bir şeyler yapabileceğini anlayacağım da yapamıyorsun daha.
Ya ben rahat oturuyorum gayet de.
Ben de vallahi şu an çok rahatım.
Amına koyayım, iki elinden bir elimi tutuyorsun.
Hayır bak bu boşta. Bak bu boşta. Bak şöyle yapıyorum ben bunu. Arada bir yoklama yapıyorum sana. <laughs>
Hmm. Sakin. Relax.
Cemil abi bırak geç şuraya bir otur.
Apo, oğlum bak hastane parası verecek durumda değiliz şu anda.
Sadece Kayseri seyret gel.
Sakin ol, relax, relax.
Hayır kendi ayağını tutuyorum. Bu kendi ayağı.
Bak suratına hiç dokunmuyor farkındaysan bak. Suratına falan hiçbir şey.
Hayır ne yapıyor bu?
Ben bilmiyorum ya, saf herif ya.
Şşt. Kendi ayağını tutuyor lan. Değişik şeyler yapmaya çalışıyor bu seferler de.
Burnuna bak, burnuna, burnuna. Benim bacak gidiyor, amına koydum manyağı.
Ben tuttum. Isırma Ali.
Isırmıyorum zaten böyle. Çok bastırmıyorum ki can acımasın diye.
İyi de ne zamana kadar böyle kalacağız?
Ben de bilmiyorum valla. Ben yoruldum çünkü artık. Benim bacak da orada. Ben kesin ben dayak yedim zaten ya. Ben biliyorum zaten. Ne yapıyorsun lan?
Aa bıraktı vallahi
Apo!
Ya bırakın şu adamı ya.
bıraktı.
Senin ben hayatın.
Bırakın lan.
<laughs> Tamam.
Bırakın şu adamı.
Bıraktım.
Bak Orhan abi bırakın dedi onun için bıraktım ben.
Yok ya.
Ben yarrağı yedim ya. <laughs>
Hayır sen ayağını alıvereyim mi hadi?
Apo senin ben amına koyayım. Ha?
Ayağını alıvereyim mi?
Kaçamam ki ben bu saatten sonra.
Alıversen ne olacak oğlum? Biraz sonra yine denk geçireceksin.
<laughs> Doğru diyor.
Ben, ben çok dayak yediğim için sana
Alternatif var mı?
Ali, bu şirketten çıkmadan sen bu kadar diklenibiliyor muydun ha?
Abi. Evet amına koyuyorum benim hala aynı. Ah. Vallahi terledim.
bu sefer vuramadım.
Ah.